Çözüm Merkezi'ne hoş geldiniz. İsmim Nilüfer. Size nasıl yardımcı olabilirim?
Çözüm Merkezi'ne hoş geldiniz. İsmim Nur. Size nasıl yardımcı olabilirim?
Çözüm Merkezi'ne hoş geldiniz. İsmim Merve. Size nasıl yardımcı olabilirim?
Çözüm Merkezi'ne hoş geldiniz. İsmim Özlem. Size nasıl yardımcı olabilirim?
Çözüm Merkezi'ne hoş geldiniz. İsmim Mehtap. Size nasıl yardımcı olabilirim?
Oraya da mesela seneler önce ev bina falan yapıldı. 3 blok, 4 blok yapacağız, 3 blok yapıldı.
5964. Evet. Tamam, teşekkür ediyorum.
Rica ederim. Yardımcı olmamızı istediğiniz başka bir konu var mı?
Yok, teşekkürler. Sağ olun. Kolay gelsin. İyi çalışmalar.
Çözüm Merkezi'ne hoş geldiniz. İsmim Nilüfer. Size nasıl yardımcı olabilirim? Tabii hatta bekleyin. Sizi başkanlığımıza aktarıyorum.
Alo. İyi günler. Estağfurullah Cuma Bey. Evet. Nasılsınız, iyi misiniz? Amin cümlemizden. Bizler de iyiyiz. Teşekkür ederiz. Sağ olun. Amin amin. Hep birlikte sağ olun. Buyurun. Nasıl yardımcı olabiliriz size? Evet, sosyal tesislerde oranın müsaitlik durumunu bilemiyorum. İlgili arkadaşlarla bir görüşelim. Size bilgi versinler, size dönsünler. Olur mu Cuma Bey? Amin cümlemizden işiniz rast gelsin. Hayırlı günler, hoşça kalın. Teknolojik imkanları, altyapısı güçlü bir belediye olarak Kocasinan Belediyesi'nin her türlü iletişim hatlarını uzaktan erişimle de kullanabilirsiniz. Evinizde oturduğunuz yerden 222 70 00 numaralı telefon hattımızdan çağrı merkezimize ulaşabilirsiniz. Yine aynı numaranın 0352 222 70 0 WhatsApp hattından da bize ulaşma imkanınız var. Tabii ki Kocasinan Bel TR uzantılı internet adresimizden, her türlü sosyal medya hesabından Kocasinan Belediyesi'nin hizmetlerinden taleplerinizi ulaştırabilir, Kocasinan hizmetlerinden faydalanabilirsiniz.
Çözüm Merkezi'ne hoş geldiniz. İsmim Merve. Size nasıl yardımcı olabilirim?
Çözüm Merkezi'ne hoş geldiniz. İsmim Nur. Size nasıl yardımcı olabilirim?
Tabii ki yardım servisine yönlendiriyorum. Hatta kalın lütfen.
Sağ olun, buyurun. Tam olarak konu neydi beyefendi? Komşu şikayeti olarak kaydınızı oluşturalım. İsimsiz olarak oluşturuyorum kaydınızı. Hangi mahalleden arıyordunuz? Cadde, sokak? 748. sokak dediniz, doğru mudur? Kapı numaranız? Şikayet kaydınızı sistem üzerinden oluşturup zabıta ekiplerine yönlendiriyorum beyefendi. Konuyla ilgili zabıta ekiplerimiz gerekli incelemeleri sağlayacaklardır. Rica ederim, iyi günler diliyorum. Sağ olun.